Çok, çok, çok seri, çok seri, çok seri. Sep seri. Hocam kırmızı şarap bana değil mi, sana mı? Sanaymış, Allah kahretmesin. Koy buna. Aferin. Hoş. İlk. Ananı. Anı, a, ı. Ha, okey. Ketçaplayam. Hoş.
Yetti artık be!
Ne yapam? Benimkine karabiber atam. Aa, ekmeği yakmış lan. Hocam ekmek.
Aiden, stop! You'll kill him!
Oha, ben böyle bir seçenek olduğunu bilmiyordum.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day.
Oha, ben böyle bir seçenek olduğunu bilmiyordum.
Evet, <laughs> tahmin ediyorum. Benim arkadaşım da senin gibi böyle resim çiziyor. Hep ona şey diyorlar. Sana para versen beni çizsene.
Yani para verseler okeyiz de.
<laughs> Oha.
Benim babam bana 200 TL verip kendini çizdiriyor.
Hey.
Ay ne kadar dağınık. Gelin. İyi, arkadaşlar Medbay'e toplanın.
Medbay'e mi? Bir tane Medbay görevim var.
Aynen Medbay.
Beni izleyin. <gasps> Kırmızı.
Kız!
Ay siyah. Siyah siyah. Kırmızı değil.
Siyah mı?
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar.
Ha, item var değil mi? Öyle item mi gelmişti? Support deme. Daha fazla şey alabiliyorsun, yük alabiliyorsun.
Aslan.
Onu mu? Onu mu alacaksın?
Onu bir deneyeyim diyorum ya.
Evet aga dağıldık. Dağıl aga. Of. Of.
Şşş, tamam moruk bu şey yaptı.
Dal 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 buradan.
Ya dar alanda alamayız diyorum. Rel var.
Tamam nereye yakalım ya? Yakaladık girelim. Rally yok artık. Artık rally yok dal. Rally mi o ne?
Arda oradan.
Gel maçı bitirelim gel gel.